Bu şehrin markası Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri, Ali Kaya ve Süleyman Karaca ile Ramazan alışverişini sunar.
Rabbim tutmuş olduğunuz oruçları kabul etsin. Ali abi muhteşem bir bayrak ve bununla birlikte bugün Lale Bahçe.
Evet. Ben herkese afiyet olsun diyorum. Bayrağa bakar mısınız? Bak bir bakın, Türk bayrağı dalgalanıyor.
Abi drone da orada çekiyor şu an.
Süleyman'cığım, benim bütün marketlerimde böyle büyük 30 metrelik bayraklar var.
Muhteşem. Evet.
Vatan, millet, bayrak aşkı var bende. Ben bu bayrakları dikiyorum böyle.
Abi
Bakın Karaman yolda var 50 metrelik.
50 metre.
Bütün petrollarda var. Hepsi böyle, böyle dalgalanıyor. Görüyorsun değil mi?
Abi bir de şöyle bir durum var gerçekten.
Ben bayrak asmayı çok seviyorum böyle.
En etkili burası bence.
Evet.
Yol üzeri yakın, dalgalanma sesi var biliyorum ama bu daha yakın duyuluyor böyle.
Evet. Evet. Süleymaniye şubesinde var. Evet orada var. Evet bak şuna bir bak. Bir bak bak bak. Evet burası Lale Bahçe Şubesi.
Elhamdülillah.
Lale Bahçe Şubemiz eski bir şube.
Arkadaşlar bugün genç arkadaşlarımız orada, kendinizi alkışlayın bir.
Gelin bakalım. Gelin gelin.
Alkışlayın, bravo.
Evet.
Burada çocuklarımız var. Siz de kendinizi bir alkışlayın.
Süleyman bir tanışalım burada. Sizi tanıyalım.
Buyur Ali abi.
Esma Ceren.
Fatma sen okuyor musun?
Evet.
Ben kameraya bakın. Seni tanıyalım.
Ben de Naz.
Naz.
Evet.
Hacer ben, Esra. Hacer Esra.
Hacer Esra.
Evet.
Bengisu.
Bengisu.
Evet.
Zeynep.
Zeynep.
Gülay Ela.
Güleyla.
Ben de okullarını öğreneyim.
Fatma biliyor. Fatma burada.
Heh.
Burada. Fatma gel bakayım sen de şöyle. Senin adın ne kız?
Fatma.
Sen niye geldin buraya?
Ha, gelin.
Gel. Merak mı ettin bizi?
Evet.
İyi. El salla bakalım Fatma.
Peki ben okulları almak da istiyorum.
Buradan bir... Tabii okullar sen al abi.
Evet arkadaşlar, hangi okuldayız bir?
Oradan.
75. yıl.
Arkadaşlarına bir bayram mesajı.
Aklıma bir şey gelmiyor ki.
İyi bayramlar diye.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Herkese iyi bayramlar deyin.
Evet. Sen hangi okuldasın?
75. yılı.
75.
75'teyiz.
75.
75.
Herkes 75.
75.
Evet.
okulda.
Evet.
Hedef plan ne?
Kimyager olmak. Motor almak.
Kimyager.
Ben hemşire olmak.
Motor mu?
Evet.
Vah, motor zevki var kızımın.
Motor. Motor söylüyor.
Evet.
Evet sen?
Ben hemşire olmak istiyorum.
Maşallah.
Hemşire olmak istiyorsun.
Ebe olmak istiyorum.
Ebe.
Oo.
Hemşire.
Hemşire harika.
Sağlıkçı burası.
Sağlıkçı.
Sağlık ekibi.
Ben değilim.
Sen motorcusun.
Ben kimyacıyım.
İsim neydi senin?
Kimyacı.
Bengisu.
Bengisu, tiyatrodan
Öğretmenimiz
Sen hangisi?
hocamıza selam.
öğretmenimiz, edebiyat öğretmenimiz.
Eyvallah.
Hepsi benim kızım.
Öyle mi? O zaman
Evet.
Efendim hocam?
o da motor abi.
Hepsi benim kızım.
Hocamıza alkış.
Evet. Hocam seni tanıyalım.
Abdullah Öge, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim.
Öyle mi? Sizin öğrencileriniz mi?
Öğrencilerim.
He maşallah maşallah.
Okulumuzda bugün iftar yapacağız inşallah.
Öyle mi?
Hep beraber.
Biz de bugün iftar ediyoruz.
Nerede yapacaksınız?
Kur'an kursuna.
Meram 75. Yıl Kız Meslek Lisesi.
O maşallah.
Orada yapacaksınız.
Evet, hemen binanın arka tarafında şurada.
Okulda. Buradan o zaman arkadaşlarımıza da iyi bayramlar
Oo. Kaç öğrenci var?
Alışveriş yapıyoruz.
diyelim.
Kaç öğrenci var orada?
500 civarında öğrencimiz var.
5 kişi iftar yapıyor bugün orada.
Hayır, sadece sınıf bazında yapıyoruz bugün.
Bugün bir sınıf var, sizin sınıf.
Her gün bir sınıfa iftar veriyoruz.
Oo, sizin sınıfta kaç kişi var?
32.
32. Mehmetciğim oradan 32 kişi iki tane karpuz verir misiniz? Sınıfımıza iftarlık.
Teşekkür ediyoruz.
Evet, karpuzla.
Öğrencilerimize karpuz verelim iki tane Mehmet abi. Bugün iftara ne demek ki? O bizim oradan büyük karpuzlardan iki tane.
Hocama da başkanım.
Dur, o dursun. Dur bir karpuz alacağız. Hocam size iki tane büyük karpuz veriyoruz, tamam mı?
Teşekkür ediyoruz.
Onu şimdi kestiriyorsun. Çocuklar yiyorlar karpuzu. Ver abicim bak ha.
Evet, evet.
Bunları getir. Bunları ooo al gel.
İyi karpuz baktı.
Araba burada mı? Tamam.
Arabamız burada.
İki tane yeter herhalde. Ver, yeter mi iki tane?
Ver bir tane daha ver.
Ver, al gel, al gel. Hadi bakalım.
Kızım şunu tut.
Ver, büyüğü ver, büyüğü ver. Tamam, tamam. Hocam şundan alın bakayım kızlar.
Tamam. İki karpuz tamam.
Hadi bakalım hadi. Bu şimdi iftara kesin. Hadi yiyin bakalım ha, tamam mı?
Hep beraber.
Hadi hocam görüşürüz. Hadi bakalım hadi.
Evet, Dünya Tarım teşekkür ediyoruz.
Hadi, hadi bakalım.
Teşekkür ediyoruz.
Üstünü batırma.
Sağ olun. İyi bayramlar.
Olsun.
Herkese iyi bayramlar.
Hadi.
Evet.
Selamünaleyküm.
Biraz geri git, şu trafiğe
Nasılsınız?
İyi olsun.
açalım.
Nasılsınız?
İyi valla. Sizi tanıyalım mı?
Gel biraz.
Tanıyalım. Mustafa Özsağlam.
Mustafa Özsağlam. Özsağlam.
Evet.
Mustafa Özsağlam. Nerelisin baba?
Gödeneliyim.
Gödenelisin, gördün mü?
Gödene. Bu bölge çekiyor yani senin de frekanslar.
Gödene. Evet. Peki evet. Ne iş yapıyorsun?
Bayağı bir alışveriş yapmış.
Dökümcüyüm abi.
Dökümcü, Gödene, pamukçu, komple döküm abi. Çayır bağlar, asansörcü, Gödene dökümcü, doğru mu?
Döküm işi var.
Evet, evet hocam.
Evet. Ver bir hediye. Arkadaşım şöyle kuvvetli şöyle bir.
İyi bayramlar şimdiden. Abi sen nerelisin?
Süleyman'cığım.
Ben İndiceliyim.
İnlice.
Enice.
Bu da yönetmenin memleketi.
Oo. Tabii.
Recep abi akrabamız olur.
Recep sen arkadaşı mı?
Akraba.
Dayısının bacanağı olurum ben onun.
Eyvallah.
Öyle mi?
He.
Duydun lan Recep.
İnlice'ye iyi bayramlar de.
Ha iyi ver hadi.
İyi bayramlar.
Evet, kasalara doğru gidelim buradan.
Sana bir hediye veriyoruz.
Şöyle gidelim mi?
Sağ olasın.
Buradan tüm izleyicilerimizin, bütün Müslüman aleminin Kadir Gecesi'ni kutluyorum.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı mübarek olsun diyoruz.
Amin inşallah.
Ramazan ayının sonuna geldik. Bayram haftasına geldik. 3 gün sonra bayrama giriyoruz.
Bin aydan daha hayırlı 80 yıl.
Evet.
Seninle konuşmak istiyor, ağlıyor.
İnşallah iyi değerlendiririz.
Tamam.
Konuşmak istiyor, ağlıyor bak.
Öyle mi kız?
Biz geliriz o tarafa.
Adın ne? Gel bakayım. İsmin ne senin?
Buğlem Hilal Çöken.
Buğlem ile Buğlem. Şöyle kalk bakayım ayağa. Kalk hadi. Hadi Buğlem. Hadi hoppa. Bir el salla kameraya Buğlem. Okuyor musun Buğlem? Hangi sınıftasın?
Bu kreşteyim ama hala gitmiyorum.
Niye gitmiyor kız? Niye göndermiyorsun ablası? Daha küçük mü? Ama kreşe gidiyor. Hediye ver Buğlem'e, çikolata ver. Ne verdin? Al bakalım sana bir şeker. Hadi.
Bayram şekeri geldi.
Heh, hadi el salla böyle.
Bak afiyet olsun. Şöyle kasalara doğru mu gidelim?
Hadi, evet gidiyoruz. Biz de tanıyalım sizi.
Ebrar.
Ebrar okuyor musun?
Evet.
Daha ilk dışarıdakile beraber değilsin değil mi? Ayrı.
Biz Zeynep.
Sen? Zeynep hangi okuldasınız?
Meram Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi.
75. yıl mı ne?
Değil.
Değil. Ha değil.
Meslek.
Ha meslek ha.
Evet.
Burası kız sesi değil mi?
Orası ayrı, orası ayrı. Sen ne olacaksın ileride de?
Evet. Hediye ver.
Diş hekimi.
Evet, oruç aramız nasıl?
Hediye ver.
İyi.
Tutmada bir sıkıntı yok.
Yok.
Harika.
Al bakalım size çikolata. Ver bir hediye daha, ver bir hediye daha. Ya, kardeş misiniz?
Kuzenim.
Abla nasılsın?
İyiyiz Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Sizi tanıyalım.
Merve.
Merhaba, nerelisin? Konyalı mısın?
Yok, Doğanhisarlıyız.
Doğanhisarlısın.
Evet, Doğanhisar.
Bu senin mi? En küçük mü?
Evet, benim. En küçük.
Kaç tane var?
3 tane var.
En küçüğü bu. Büyük kaç yaşında?
Evet, 3.
O da burada.
Gel kız buraya, gel buraya, gel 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 gel. Adın ne senin?
Zeliha Beyza.
Enişte burada mı? Yok mu?
Enişte yok. Biz kendimiz sizi görmeye geldik.
Yok. Aa, oo, iyi.
İyi yapmışsınız.
Seni tanıyalım.
Adım Zeliha Beyza. Fevzi Çakmak Ortaokulu'nda okuyorum.
Zeli. Fevzi Çakmak sen?
Bünyamin Göçmenoğlu.
Bünyamin. Bir tane araba hediye alalım çocuğumuza. Ablacığım size lokum hediye ediyoruz.
Abi ne hediyesi geldi?
Lokum. Bayram lokumu.
Giba'dan lokum.
Bayram lokumu. Al bakalım sana bir hediye.
Evet.
Tamam mı? Hadi sağ olun. El sallayın bakayım kameraya bir de. Hayırlı bayramlar diliyoruz herkese.
Hayırlı bayramlar, hayırlı bayramlar herkesin
İyi bayramlar.
Hadi sağ olun. Sağ olun.
bayramı bayramı.
Şahin Bayram. Burada bir paşam var. Ali abi bak Konyaspor'u giymiş.
Evet.
Dün yenildi oldu.
Konyaspor
Üzüldük hepimiz.
ya.
Sen isim ne?
Enes.
Enes ne olacağız ileride?
Abi ileride bilmiyorum ya.
Daha hangi okuldasın?
İnşallah yükseliriz. Şehit Ömer Halis Demir.
Evet eyvallah.
Seni tanıyalım.
Mehmet Akif.
Ne?
Mehmet Akif.
Mehmet Akif. Seni tanıyalım.
Hediye vereceğiz mi onlara?
Elif.
Elif. Sen?
Habibe.
Habibe bak bakalım oraya bir. Gelin buraya hadi hepiniz bakın hadi.
Abdullah.
Abdullah.
Enver.
Enver.
Selahattin. Ahmet.
Ahmet.
Münir.
Münir gel lan buraya. Gel lan buraya.
Münir canavar abi. Münir bak Münir.
Bak lan Münir şöyle bir. Bak Münir'e. Fotoğraf çekmiş. El salla Münir. El salla kameraya. Herkes hadi iyi bayramlar diyoruz herkese. İyi bayramlar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne bu şu tarafısın kucağına ne yapacaksın?
Çocuk suçlu sen de. Bu da konuşmak istiyor.
Öyle mi? Gel kız buraya.
Konuşuruz.
Onu bu istiyor senden.
İsmin ne?
Habibe.
Abi ben de babanla mı geldin markete?
Çikolata aldın mı?
Ne alacaksın abi?
Söz alacağız.
Başka bir şey var mı? Yok. Sen ne söylemek istiyorsun abi be burada?
Evet.
Arkadaşlarına.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar. İyi bayramlar diliyoruz bir de.
İyi bayramlar.
Okula gidiyor musun?
Evet.
Bebek var mı?
Gidiyor musun? Değil mi? Hediye alalım hediye. Doktor var. Doktor. Al sana doktor. Bir de çikolata alalım bir tane de.
Çikolata yok. Ha.
Şakam şakam. Arkadaşlar da şakam.
Eyvallah. İyi bayramlar.
Hadi bakalım.
Teşekkür ederiz.
İyi bayramlar dayıcım.
Yumurta almış abi.
Merhaba Ali abi.
Dayı seni tanıyalım.
Evet.
Nerelisin?
Yusuf Ceylan, Ova Kavaklıyım ben.
O Kavak mısın?
O bakalım.
Evet, Ova Kavak.
Eyvallah.
Oo.
Biz Zafer'de sizinle görüşmüştük Ali abi.
Ne zaman?
Bayağı geçen sene miydi?
Bir iyi
Böyle.
Sacarası vardı.
bayramlar de.
İyi bayramlar. Sacarası var, sözüm vardı ben sana.
Niye getirmiyorsun kardeşim şeker arasında biz boğaz dedi ölüyor.
Vallahi.
Şu an zayıfladım, kilo verdim ya.
Tamam.
Gel kız buraya gel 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 gel. Hop, bak hadi bakalım hadi bakalım.
Ali abi çocuklar seni çok seviyor tabii.
Bak, el salla el salla.
İyi Ramazanlar de.
İyi Ramazanlar de. Çikolata.
Senin adın ne?
Sana çikolata hocam baba.
Gel.
Bak aç.
Adı ne? Ebrar.
Ebrar sen el salla Ebrar.
Hasta değil değil mi? Biraz kızarık.
Fotoğraf aldın mı?
Harika.
Recep.
Yabancı gördüm.
Çak bir.
Doktor doktor Ebrar. O Ebrar doktor olacakmış.
Abo.
Abi de iyi Ramazanlar de.
Hadi iyi Ramazanlar de.
İyi Ramazanlar.
İyi bayramlar. Teyzem.
Annem merhaba.
Merhaba. Nasılsın?
İyiyim valla.
Pide almış.
Nerelisin sen?
Kadın hanım.
Kazanlısın. Ne işin var burada Kazanlı ya? Bu Lale Bahçe'de Kazanlı oturmaz.
Sizi görmeye. Sizi görmeye geldim.
Ha nerede? Ev nere senin?
Meram da şurada.
Orada mı? He, burada olmaz çünkü.
Yakın. Meram ev yakın.
Eyvallah. Bayram geliyor ya, bir bayram çikolatası.
Sana ben var ya bak anne.
Tamam.
Lokum veriyorum lokum. Giba'dan böyle spesiyel al bakalım hadi.
Sağ olun.
İyi bayramlar buradan ben.
İyi bayramlar, hayırlı bayram.
Hadi iyi bayramlar hadi sağ ol.
Merhabalar.
Merhabalar.
Abi şu alışverişe bak abi, bayramlı bak, yorumlayabiliriz değil mi?
Evet. Abi bak.
Yorumlayabilirsiniz.
Abi özel bir şeker bu, dikkat çekiyor.
Abi bak. Oo çok güzel şekermiş ha.
Dikkatimizi çekti ilk defa.
Bence renkli renkli abi şekerler.
Evet.
Abi yeni çıktı bu şeker ya.
Ali abi de tabii binlerce üründen bir yorumlama aldık.
Abi şeker çok güzel.
Pide, muz, greyfurt almış, içecek almış.
Evet oo. Bak bak Kristal Kola milli markamız gördün değil mi?
Eyvallah, eyvallah.
Evet. Evet muzumuz var muzumuz var.
Greyfurt da almış abi. Güzel bir alışveriş.
Harika çok güzel.
İftara giderken.
Sizi tanıyalım.
Hatusaray'a giderken yol üstü.
Fatma Konca Hatun Saraylıyım.
Öyle mi? Berabersiniz değil mi?
Beraberiz.
Beraber eşim.
Eşim olur kendisi.
Hatuşay, siz de mi Hatuşay'lısınız?
Hatusaraylıyız. Koncalardanız.
Goncalar'dasınız.
Evet.
Ben biliyorum nerede olduğunu, biliyor musunuz?
Biliriz canım.
Neredeydi?
Pamukçuluğu Aligaya.
Ha. <laughs> Pamukçuyuz biz de.
Çelik Kayalar. Evet.
Aynı yol üzerine kullanıyoruz biz de.
Hatunsayra'ya giderken döndük diyor abi yani.
Evet. Ne iş yapıyorsun?
He, geçerken uğradık.
Çiftçilikle uğraşıyoruz.
Orada mı oturuyorsun ya köyde?
Hatusaray'da oturuyoruz.
Oo.
Köyde oturuyoruz.
Çiftçilikle uğraşıyoruz.
Çok güzel köyler var ha vallahi. En güzeli siz
Evet.
Yeşil, sulak.
yapıyorsunuz valla.
Geçiyorduk, uğradık. Sizin geleceğinizi görünce ne bekledik.
İyi olmuş. Öyle mi? Oo.
Çocukların da çok özü verdi ama denk gelmedi.
Çok olmuş. İyi olmuş. Çocuklar nerede?
Vallahi benim
Onlar köydeler. Yani okul
Öyle mi?
onlar köyde okuldalar.
vardı.
Özellikle benim olan çok havas istiyor sana.
Olan ismi ne?
Halil Berat.
Halil Berat sana buradan selam gönderiyor babanla beraber.
Özellikle senden oyuncak istiyor Ali abi.
Hatun Saray köyüne selam olsun.
Hatisaray.
Halil Berat kaç yaşında?
8 yaşında.
8 yaşında.
Al gel Halil Berat'a hediye ver oğlum. Halil Berat'a.
Hadi de evet olur.
Bu çikolatası.
Teşekkürler.
Ver. Olur.
O, kamyon ver kamyon. Oyuncak ver. Kamyon ver.
Elindeki de olur abi. Elindeki de olur.
İki, ver abi. Kamyon ver ha. Kamyon ver. Bir de küçükten ver. Şunu al.
Tamam. Oruçlar istiyor. Bir de iftarlık versin Süleyman abi.
Bir de ha. Şunu da ver abla. Tamam hadi selam söyle. Halil Berat'a selam olsun.
Hadi bakalım. İsim alalım.
Hüseyin Başçiftçi.
Hüseyin ne iş yapan?
Belediyede operatörüm Selçuk Belediyesi'nde.
Eyvallah. Bir bayram mesajı.
Kepçe kullanıyor.
Yok, tır.
Bir bayram mesajı ver.
Tır.
Hı hı.
Dur.
Tır kullanıyor.
Maşallah. Sen ne iş yapan?
Vaba.
Ben abi Salih Bahçıkçı, Milletme memuru.
Memursunuz. Eyvallah.
Salih abi nerelisin?
Bir bayram mesajı da ver.
Kadınhanı Konuren koyuyor.
Vay Salih abi adamı kadar Salih abi.
Evet.
Üst düzeynin birinci sınıf memur.
Evet.
Eyvallah.
Hediye ver, hediye Salih abime.
Tüm Kadınhanı Konuren'e saygılar selamlar.
Kadınhanı'na iyi bayramlar diyoruz.
Evet.
Hemen ben
Kadınhanı, Ilgın, Sarıyeri, Ladik.
Herkesin
abiye vereceğiz mi?
evet.
Evet.
Söyle.
Avşarlı, Hacıpırlı, Konuren, Karaköy, Ilgın.
Başka say.
Başka abi Başköy, Başhüyük.
Başköy, Başköy. Başköy 2 yıl.
Tüm başçıların bayramını kutluyorum.
Abi dur. Hanımefendi kardeşlerim var kardeş.
Oo tamam.
Merhaba.
Hadi görüşürüz.
Sağ ol Ali abi, sağ ol.
Merhaba abi.
Şöyle dur paşam. Bir tanıyalım hemen sizi.
Kaliteli alışveriş.
Sude ben.
Sude.
Evet.
Evet.
Hangi sınıftayız?
11. sınıf.
11. İzliyor musun programları?
Evet, her akşam izliyorum.
Ama yan yan duruyor şöyle, kamera burada. Dur tam şöyle bir alayım seni.
Kamera bak şöyle. Dön sen de dön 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 kız.
Sen niye yan durun? Biraz yengeçler yan durur ya.
Şöyle.
İlk defa mı çıkıyorsun televizyonlara?
Hayır ama utandım yani.
Olabilir, normal.
Evet.
Sakin ol.
Peki hedef plan ne? Ne ileride düşünüyorsun?
Beden eğitimi öğretmenliği olabilir.
Bence olabilir. Beden eğitimi öğretmeni.
O ama olur. Bak beden tarzından belli.
Evet.
Beden eğitim belli.
Sporcu mu? Belli.
Beden eğitim öğretmeni olur bu kız.
Atletizmle uğraşıyor. Kızınla 100 metre yarışına girsen abi koşuya geçer misin?
Öyle mi? Ben mi?
Ben nasıl geçeyim baksana ya.
Yapma be, geçersin ya.
Tabii ya. Yok yok geç bak bu atletizmci belli.
Maşallah. Çok güzeldir. Kardeş arkada.
Arkadaş.
Sen de kendini tanıt.
Utanma kız şöyle bak kız.
Aleyna abi.
İzliyorsunuz programları.
Evet.
Harika. Aleyna.
Aleyna'ya hediye alayım bir tane.
Aleyna'ya da bir hediye kızımıza.
Aleyna nedir? Aynı okulda mısınız?
Evet.
Siz? Baba.
Öyle mi?
Maşallah. Allah acılarını göstermesin.
Ver bakalım. Al sen kolonya alayı.
Bahtlar açık olsun.
İyi bayramlar.
Eyvallah.
Anam be. Neresi arkadaşlar?
Konyalıyım.
Neresinden?
Meram'da oturuyorum. Atikir Petrol'ün orada oturuyorum.
Buraya yakın.
Konya'nın yerlisi misin?
Konya'nın yerlisiyim.
Sen güreşçi misin?
Yok değilim.
Tekvandacı mısın?
Değilim.
Boks.
Ne
O da değil.
Lan nerede yetiştin kardeşim
iş yapan?
Ne iş yapalım?
böyle ya?
İş Doğan yatağında çalışıyordum. El kazası geçirdim.
Geçmiş olsun.
Onun için
Bir şey yok onda ya.
Aman dikkatli olalım.
Kürekçi miydin?
aynen.
Kürekçi.
Kürekçi belli. Ha baksana. Vurayım şöyle.
Bir şey var mı?
Wow wow.
Aa, Ali abi vallahi.
<laughs> Vallahi arkadaşım al sana biraz daha güçlen ha.
Hey, evet. Abi gel. Abi tanıyalım abi.
Mehmet Özdemir.
Ne iş yaparız?
Ben araç kiralama işi yapıyorum.
Şunu al, al şunu, al şunu, şunu al.
Efendim?
Araç kiralama işi yapıyorum.
Kendi işiniz.
Şunu Mehmet abinin kastan çık onu.
Kendi şirketim, kendi benimki.
Piyasadan haberiniz var mı? Bir araç kaç liraya kiralanıyor şimdi bayram öncesi?
Bugün en düşük araç günlüğü 1000 lira. 1000
1000 lira.
1000 lira en düşük araç.
lira, 1000 lira, 1000 lira.
Ucuz ya ne olacak ya?
Yani.
Aynen.
Tabii tabii.
İyi bayramlar olsun memleket Mehmet Özdemir abi.
Mehmet abi iyi bayramlar diye. Sen ürün hediye ver.
Ver abi Mehmet abi de iftarlık.
İyi akşamlar.
Al şunu. Baba ikramımız bu.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sen ürünleri kasaya gönderdin bak git hemen.
Evet.
Bak.
Merhaba.
Bak. Çabuk takip et, takip et.
Şu kızlara bak.
Senin adın ne abi?
Fadime.
Fadime abla neresi?
Sağlık arabası.
Sağlık kasabası. Kızlar Sağlık kasabası. Senin adın ne?
Zehra.
Zehra sen?
Zeynep.
Zeynep. Siz burada mı oturuyorsunuz?
Ya Şefikcan'da oturuyoruz ama buraya geçerken uğramıştık.
Misafirliğe geldiniz öyle mi?
Evet.
Tesadüf mü oldu bizi burada görmeniz?
Evet.
Biliyor muyuz buraya geleceğimizi?
Evet.
Biliyor muydunuz? Al bakalım sana bir...
Şu ikisi küçüklere.
Al ablam sana bir hediye. Sana bir hediye. Al bakalım. Abla şu da senin tamam mı?
Teşekkürler.
Hadi bakalım iyi bayramlar deyin bakalım hadi.
1, 2, 3 deyince iyi bayramlar. 1, 2, 3.
Hayırlı bayramlar.
Çek Mehmet abi.
Bayramlar.
İyi bayramlar. Ha, el sallayın bir de kızlar. Görüşmek üzere. Kendine dikkat edin kızlar tamam mı?
Babamız da oradaydı.
Ben Yağlıbayatlıyım.
Yağlı Beyatlı mısın?
Kök oradan gelme. Evet.
Ne? Ankara'daki Yağlı Beyat.
Aksaray yolundan kadar.
Tamam. Ne iş var bu tarafta senin?
Burada oturuyorum.
Abi bu adam Ankara yolu yanlış yere gelmiş. Lale Bahçe olmaz bu adama. <laughs> Senin yören Ankara yolu. Altın.
Ben kiracı adamım. Nerede ev buldum oraya giderim ben.
Ha, ondan buraya geldi tamam. Gel yenge gel sen de gel.
Beraber.
Çocuklar sizin mi?
Kaç çocuk var?
Kaç çocuk var? Gelin bakalım.
Benimkiler 4 tane. Birini gönderdik.
Evlendi.
Gelintik.
Gelin etmiş birini.
Adı ne senin?
Samet Eren.
Senin?
Ahmet.
Siz böyle bakıyor musunuz televizyona bak Kontivi'ye izliyor musunuz? İzliyor musunuz? Yenge seni tanıyalım.
Kevser ismim. <laughs> Ev hanımıyım.
İyi. Herkese iyi bayramlar de buradan.
Öyle. İyi bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Evet.
Dur hediye verelim.
Lale Bahçe'de.
Abla buyurun abla. Sağ hediye biz abla. Ha. Aa, merhaba. Yok bir şey yok. Aa.
Ali abi ilk defa bir çocuk bu kadar.
Gel gel gel.
Dur. Dur o artık anne babaya baksın.
Aa, annesi bak annesi bak bak.
Merhaba. Abi tanıyalım biraz.
Merhaba. Ben İbrahim Kaan.
İsim?
İbrahim Kaan.
Ne iş yaparız İbrahim abi?
Ben okul öncesi öğretmeniyim.
Bir hediye vermek kayalım abi işte burada fazla.
Öğretmensin. Nereliyiz?
Evet.
Konya buranın.
Konya. Evet.
Abi bir hediyemizi veriyoruz.
Biraz o şeyden çıktı artık.
Hadi iyi bayramlar diyoruz size.
Hayırlı bayramlar.
Hadi sağ olun. Ağladı. Bakın ağladı.
Ona hediye ne vereceğiz?
Ona oyuncak ver bir tane.
Adı ne?
Oyuncak ver.
Adı?
Dur dur. Kız mı o?
Kaan, erkek.
Erkek. Araba oğlum, erkek araba ver. Ne yaptın sen Recep ya? Kız erkeği bilmiyorum. Al şu arabayı ablacığım hadi.
Abi bir sipariş verdi ama bekliyor tabii hala. Tatlı mı alacağız, ekmek mi?
Vallahi. Selamünaleyküm.
Ekmek, o mis gibi de kokuyor abi.
Hacı abi nasılsın, iyi misin?
İyiyim Allah aşkına. Siz nasılsınız?
İyi. Alışverişe geldin herhalde maşallah.
Evet, evet.
Çay bana yoğurdunu almış. Marul, maydanoz.
Evet. Karadindereli olunca Pamukçu'ya yakın.
Destek verin çay bana.
<laughs> Yani Karadindereli.
Sen nerelisin?
Ben Mustafa Güneş, Selçuk Üniversitesi'nde devlet memuruyum.
Selçuk Üniversitesi devlet memurusunuz.
Evet, sizinle de Konyaspor'dan dolayı çok sık görüşürüz aslında. <laughs>
Konyaspor'da ne ilgi var? Konyaspor'da ben Konyaspor'un göbeğindeyim ben.
Fanatiyiz diyelim.
Öyle mi? Ha, beni tanıyor musun Konyaspor'dan?
Tanırım, tanırım.
İki sefer şampiyon yaptı takımı.
Yönetici. Tabii ki, tabii ki.
Ziraat Kupası. Şöyle 8 dönem
Süper kupa.
Biliyorum, biliyorum.
yöneticilik yaptım. Ziraat Kupası da aldık. Dünya Kupası da aldık. Ne dünyası? Süper Kupa ya, Dünya Kupası.
Tek sevdam Konyaspor grubu var bizim.
Evet.
Bizim gibi böyle memurlar vesaire.
Babacığım sana şöyle bir şeker ikram ediyoruz.
Oldu, sağ olun, teşekkürler.
İftarlık. Hayırlı Ramazanlar.
Oldu, sağ olun.
İyi bayramlar.
Sağ olun.
İsmim Abdullah.
Ne iş yapıyoruz Abdullah abi?
Öğretmenim.
Nerelisiniz peki?
Konya.
Ha, Konya'da. Nerede? Hangi okulda görev?
Konya olmaz ya, olmaz. Konya değil.
Yakın buraya, şu arka taraflardayız.
Konya değil
Meram 75,
75.
olmaz ya. Bu adam Konyalı değil ya.
evet.
İftar...
Neresi lazım?
Yok sen Konyalı değilsin abi sen.
Nereliyim?
Değilsin Konyalı.
Tamam. Akören'den Kavak'a gelmiş dedem. Biz de buraya gelmişiz sonra.
Ben de taraflıyım da.
Hocam iyi bayramlar.
<laughs> Bir hediye hocama.
Teşekkürler, size de kolay gelsin.
Hocam size bir çikolata verelim.
Öğrenci arkadaşlarımıza da bir bayram mesajı.
Hadi bakalım.
Bütün öğrencilere.
Sağlıklı, mutlu, huzurlu bayramlar diliyorum tüm kardeşlerimize. Teşekkür ediyoruz. Bunu da arkadaşlarımıza iftarda ikram edeceğiz.
Tabii tabii. Ha bugün.
Verdik karpuz marpuz 75.
Ha onları tamam.
Eyvallah. Hepsini verdik.
Biz iki tane karpuz verdik.
Bize çok geldi bugün. Sağ olun.
Onları alın bakalım hadi.
Sizin isim nedir?
İsmim Hasan Hocam.
Ne iş yapan Hasan abi?
Dökümcüyüm ben.
Dökümcü.
Güzel misin?
Hayır, Karadinliyim.
Karadin.
Karadin dökümcü.
Abi Karadin'in ayakkabıcı olsun.
Hemşeriyiz.
Ne işin var dökümle bu ya?
Bir tane çıkması gerekir ya.
Kendi işiniz mi?
Yok, özel sektör.
Çalışıyor. Eyvallah. Ver abime Karadin'i.
Ver. Bu da sana hediyemiz.
Abi şu an Lale Bahçe'de kasalara geldik.
Evet. İyi bayramlar herkese.
İyi bayram.
Burada
Karadin köyüne iyi bayramlar. Pamukçu, Karadin, Bayat.
Tüm İslam alemin şimdiden şeker bayramı kutlu olsun abim.
Hadi bakalım.
Amin inşallah.
Sağ olun.
Önde annem. Abi sen nerelisin?
Sefaköy'den.
Sefaköy.
Sefaköy, Çamlıdere.
Ya, Çamlı.
Sefaköy'e de selam olsun buradan herkese. Afiyet olsun.
Hediye alalım.
Var mı diyeceksin Sefaköy'e?
Yok, Can Sağ abi.
Köye mi gidiyorsun, burada mı oturuyor?
Kaç
Burada oturuyorum.
Burada mı oturuyor?
hediyemiz var? Tamam, kasalara gidelim.
Köye gidiyor mu? Al bakalım sana bir tane lokum ediyordum.
Tek kaldı.
Teyze nasılsın?
Allah maşallah.
İyiyim Allah'a şükür. Sizleri sormalı.
Torun mu?
Her gün akşam görüyoruz seni.
Bakıyorum da he. Bugün bak tek geldi bak işte.
Ya hiçbir aklıma gelmezdi böyle benim de çıkacak.
Çekiyorsun. Teyze nerelisin sen?
Buyur.
Nerelisin? Köy neresi köy?
Sarayönlüyüm.
Sarıyönlüsün. Burada mı oturuyorsun?
Burada oturuyorum. Ben 20 senedir Konya'dayım.
Lalebaş'ta oturuyorsun değil mi?
Evet.
Ha ben de burada oturuyorum. Lalebaş'ta. Ben de burada.
Anne eski Ramazan tadı var mı? Eski Ramazan çocukluğundaki.
Yok yok yok.
Niye yok?
Biz 15-20 gün davet ederdik. Daha bir kişiyi davet etmedik.
Vallahi aynı söylüyorsun ha.
Niye öyle oldu?
Ramazan ayı önce ben köy okulundayken eve girmezdik.
Bilmiyorum ki.
Şimdi var ya selam veren yok ha. Hiç davet eden yok ha.
Kötüye gidiyor o zaman biraz.
Bir kere eve gittim ha.
Vallahi gidiyor. Çok çok
Kötüye gidiyor biraz.
Vallahi bak.
farklı çok.
Yani davetler, mavetler.
Bak değerli izleyicilerimiz.
Ya
Süleyman, Hacı anne. Diyorum ki burada izleyenlere. Hısımızı, akrabanızı davet edin. Evinizi davet edin. Lokantaya değil. Evlere davet edin. Doğru mu?
Şimdi herkes lokantaya falan da gidiyor.
Olmaz.
ben şimdi
Eve davet edecekler. Evde su böreği yapın. Yoğurt çorbası yapın.
eve bereket evde.
Hah, bereket.
Bereket evde.
Bereket evde bu işin. Al.
Tamam tamam korkma.
Evet, hediyemiz de bu.
Şu da size hediyemiz. Abla buna.
İyi
Çocuklar.
İyi bayramlar.
bayramlar. İyi bayramlar anne.
İyi bayramlar hadi.
Hadi iyi
Anne gel.
Yarın izleyin.
bayramlar.
Dur dur dur. Al kız al. Şşt.
Al al.
Al abi abi abi. O hediye sana.
Güzel oldu mu?
Teyzem ne diyor Süleyman'cığım? Diyor ki davetleri diyor evde yapalım diyor.
Davet.
Bakın şimdi öncesinden 15 gün 20 gün boyunca herkes eve davet derdi. Şimdi evlere davet az oluyor.
Evet.
Bence çorba olsun, bir yaprak sarması olsun ama evde olsun. Evde o muhabbet, o sohbet. Hep beraber akşam namazı, daha sonra oturup sohbet. Evdeki Ramazan muhabbet daha güzel oluyor. O yüzden tüm izleyicilerime diyorum ki bu Ramazan bitti de öbür Ramazan'a evlerine davet edin. Yemeğin önemi yok. Ne bulduğunu yiyeceğiz.
Peki Ramazan seneye biz iftarlara da gitsek, böyle bir farklı yapsak bence.
Valla ben öyle düşünüyorum. Aslında bizim müşterilerimiz evlerine gitmek istiyorum.
Bizi çağırsın.
Biz babacığım bak tamam.
Marketler yeter artık. Yani 10 dakika uğrayalım ama iftara gidelim.
Biz hatta yemekleri ben yaptırayım. Ben yanımda aşçı taşırım bir tane.
Tamam. Tamam.
Her gittiğimiz eve tenceremizle beraber gidelim biz.
Azalıyorsa seneye daha da azalacak. O zaman yapmayalım.
Tabii o yüzden yok yapacağız.
Tamam.
O yüzden tüm izleyicilere diyorum ki iftarları, yemekleri evinizde verin.
Evet.
Evde iftar davet edin.
Şimdi Ramazan sevinci diye bak isim var.
Tabii tabii tabii.
Ramazan bereketi.
Bayram sabahı herkes mutlaka büyüklerle bir araya gelmesi lazım. Baba, abi kim varsa herkes aynı sofraya oturacak. Ben çocukluğumda öyle gördüm. Bizim köyde herkes sini sini getirirdi.
Evet.
Diye otururduk. 10 kişi toplanırdık. 10 aile azık karıştırdık böyle. Herkes bir kahvaltı getirdi. Çok güzel bayramlar oldu. Bu geleneğimizi, göreneğimizi, bu Müslümanlığımızın vermiş olduğu bir adet, bir işte bunları hala tabii bunları devam ettirmek lazım.
Evet. Hala var değişik köylerde bunları yapan değişik köylere çekiyorum ben. Evet.
Ramazan ayları önemli bir ay, 11 ayın da bir ay geliyor. O yüzden herkese buradan tüm Müslüman alemine, tüm izleyicilerimize de bu özel günleri özel yaşayalım.
Şimdi indirim zamanı, Lale Bahçe'deyiz. Yeni Meram eritme peyniri var, öyle mi?
Evet Süleyman Bey.
Fiyatları ve diğer detayları alalım.
144.90 yerine 134.95. Ali Bey geçen hafta bu peynirden tarif vermişti.
Evet.
Yufkayla.
Ekmek arası mı yapmıştık?
Sıkma yaptım, sıkma.
Evet, ekmek arası.
Sıkma.
Evet.
Ha, burasıydı orası.
Sosyal medyada evet sıkma yaptım.
Evet.
Çok güzel peynir, evet.
Abi 134.95'e düşüyor.
Evet.
Diğer ürünü hemen alalım kızlarımızdan.
Aynen.
Torku bana da miniki 450 grammış.
59.99 yerine 49.95 şu an.
Hangi ürünümüz? O ürünümüz şu an Şahin Bayram gösteriyor.
Şu ürün, evet. Evet.
49
95.
95. Harika. Sıradaki ürünü alıyorum. Viking Ultra çamaşır suyu.
Suyu.
Buradan Kemal kardeşime de teşekkür ediyorum bu güzel indirimler için. Nedir ürün?
Ürünümüz çamaşır suyu 69.95 yerine 59.95.
Evet, 3500 gram çeşitleri 59.
95.
Helal olsun. 100 kişi sesi geliyor sizden. Ne böyle? Evet, diğer ürüne geldik hemen burada. Evet, şampuan.
DP, evet, DP şampuan, tuzsuz şampuan.
DP diye mi geçiyor bunlar? Evet.
425 ve 500 milim çeşitleri 69.95 yerine 59 lira 95 kuruş.
Güzel ürün, denediniz mi?
Evet, ben kendim kullanıyorum. Gayet memnunum.
Tuzsuz diye evet bazen.
Evet, tuzsuz şampuan.
59.95'e 500 milim çeşitleri var arkadaşlar. Sırada diğer bir ürünüm var. Tek geldi.
Evet.
Ne o? Akbel süt. Çok favorim.
Akbey süt. Evet, aynen. Akbey süt 1 litre 22.99 yerine şu an 19 lira 95 kuruş.
Abi bu dehşet bir fiyat.
Çok güzel bir fiyat.
Sütü bir daha göster kameraya Şahin Bayram'a. Arkadaşlar 19.95. Koli koli almak lazım neredeyse. 19
95.
19.
95.
Süt içiyorsunuz değil mi?
Evet.
Süt için bakın 19.95'i annenize babanıza aldırın. Süleyman abim ve Ali Bey yapmış bu indirimleri deyin. Yine indirimlere devam ediyorum. Ne geliyor?
Sırada şimdi Sinangil un var 5 kilogram 84.99 yerine 77 lira 95 kuruş.
Bu un 77.95.
Evet.
Yine güzel 5 kilogramlık marka Sinangil kalitesi. Kaçırmayın, baklavaları yapın, bizi de çağırın. Öyle mi Ali abi? Baklava yeriz. Senin isim neydi?
Fatma.
Fatma, senin adın?
Yasin.
Ve
Enes. Seliha.
el sallayın, kapanışa geçiyoruz.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Bugün tüm Müslüman alemin, tüm Konyalılarımızın, tüm dost ve müşterilerimizin, tüm hemşerilerimizin Kadir Gecesi'ni mübarek olsun diyorum. Bugün Kadir Gecesi, bayrama az kaldı. 3 gün sonra bayrama giriyoruz, Arefe gününe giriyoruz. Rabbim tutmuş olduğunuz oruçları kabul eylesin, kılmış olduğunuz namazları kabul eylesin. İnşallah tekrar bugünlere Allah nasip etsin bizi Süleyman.
Amin inşallah.
Ramazan Kadir Gecesi'ne nasip etsin. Ramazan çok hızlı geçti. Kalmadı, 3 yayınımız kaldı. Çok hızlı geçti bir anda böyle. 30 gün bize böyle her gün bir marketteydik. Sizle artık bir daha herhalde uzak olacak gibiyiz değil mi herhalde?
Öyle öyle inşallah.
3 gün daha.
Eyvallah. Allah Allah Allah.
Hacı abim hoş geldin. Hoş geldin.
İyi fark ettin. 10 puan.
İyi, hoş geldin.
10 puan. 10 puan iyi fark.
Görüşmek dileğiyle diyorum herkese. Herkese afiyet olsun tekrar diyorum.
Evet.
Süleyman sen söylemek istediğin bir şey var mı?
Kadir Gecesi olunca 1000 aydan hayırlı bir gece, yani 80 yıl oluyor.
Evet.
Ve Kadir Gecesi'nde indi Kur'an-ı Kerim. İnşallah iyi değerlendirmişizdir Ramazan ayını.
Evet. Tabii inşallah, inşallah.
Dualarınızdan eksik etmeyin.
Dualarınız, bizlere dua edin.
Bu çocuklar bizi çok seviyor.
Vallahi evet çocuklar, evet el sallayın, el sallayın, el sallayın.
Bu da en büyük miras bizim için. Ben babalarıyla röportaj yapıyorum. Şimdi çocukları da izlemeye başladı. Benim için de böyle kuşak kuşak devam eden bir program oldu.
Evet.
Hoşçakalın.
Yarın görüşmek üzere. Ayrılmayın bizden.
Bu şehrin markası Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri, Ali Kaya ve Süleyman Karaca ile Ramazan alışverişini sundu.